Gut hastalığı vücutta biriken ürik asidin eklemlerde kristalleşmesi sonucu ortaya çıkan bir iltihaplı artrit türüdür. Bu hastalık genellikle özellikle büyük ayak baş parmağında ağrılı krizlere neden olabilir. Ancak doğru beslenme alışkanlıkları benimsenerek gut hastalığı semptomları kontrol altına alınabilir ve hastalığın ilerlemesi önlenerek yaşam kalitesi artırılabilir. Gut hastalığı eklemlerde oluşan iltihaplı artrit türleri arasında öne çıkan bir rahatsızlıktır. Vücutta biriken yüksek seviyedeki ürik asidin eklemlerde kristalleşmesiyle ortaya çıkan bu hastalık genellikle şiddetli, ağrılı krizlere neden olabilir. Ancak doğru beslenme alışkanlıkları benimsenerek gut hastalığı semptomları kontrol altına alınabilir ve yaşam kalitesi artırılabilir. Sağlıklı bir diyetin iltihaplanmayı azaltma, bağışıklık sistemini güçlendirme ve gut semptomlarını hafifletme konusunda nasıl etkili bir rol oynayabileceğini keşfetmek için beslenme ve gut arasındaki ilişkiyi size bu videoda açıklıyorum. İlk olarak size tavsiyem su içmeye özen gösterin. Gut hastaları için su içmek, ürik asit kristallerinin böbrekler yoluyla vücuttan atılmasına yardımcı olabilir. Günde en az sekiz bardak su içmeye özen göstermek, idrar yoluyla ürik asidin atılmasını artırarak gut krizlerini hafifletebilir. Düşük pürin içeren besinleri tercih etmeye özen gösterin. Gut hastaları pürin içeren besinlerden kaçınılmalıdır. Kırmızı et, deniz ürünleri ve sakatat gibi yüksek pürin içeren gıdaları kontrollü tüketmek çok önemlidir. Bunun yerine tavuk, hindi, sebzeler ve meyveler gibi düşük pürin içeren besinleri tercih etmek gut semptomlarını azaltabilir. C vitamini alımını artırın. C vitamini gut hastaları için çok faydalı bir antioksidandır. Portakal, mandalina, çilek, brokoli gibi C vitamini açısından zengin besinleri diyetinize eklemek iltihaplanmayı azaltabilir ve özellikle bağışıklık sistemini de güçlendirebilir. Tam tahıllara yönelmeye özen gösterin. Tam tahıllar lif açısından zengin oldukları için gut hastalarına uygun bir beslenme seçeneğidir. Yulaf, esmer pirinç, kinoa gibi tam tahıllar sindirim sistemini düzenleyebilir ve kilo kontrolüne yardımcı olarak gut semptomlarını hafifletebilir.
Omega üç yağ asitlerini eklemeye çalışın. Balık yağı, keten tohumu yağı ve ceviz gibi omega üç yağ asitleri açısından zengin besinler iltihaplanmayı azaltabilir ve gut semptomlarını hafifletebilir. Haftada birkaç kez bu tür besinleri diyetinize eklemek eklem sağlığınızı destekleyebilir. Sonuç olarak gut hastalığı ile başa çıkarken beslenme alışkanlıklarına odaklanmak, semptomları yönetmek ve yaşam kalitesini arttırmak için önemli bir adımdır. Düşük pürin içeren gıdaları tercih etmek, C vitamini alımını arttırmak, omega üç yağ asitlerini eklemek ve su içme alışkanlığını geliştirmek gut hastalarının sağlıklı bir diyetle desteklenmesine katkıda bulunabilir. Beslenme ile birlikte uygun tedavi ve yaşam tarzı değişiklikleriyle gut hastalığını kontrol altına almak mümkündür. Böylece daha aktif, sağlıklı bir yaşam sürerek günlük aktivitelere devam edilebilir. Bu gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese sağlıklı günler dilerim.